Selamlar arkadaşlar. Mimic yeni bir Game Modes getirmiş. Herhalde Cadılar Bayramı ile ilgili yaklaştığı için yepyeni bir oyun getirmiş. Biz de hemen oynamaya başlayacağız. Umarım bitiririz. Bitirirsek şu el fenerini veriyor. El feneri çok güzel, çok güzel. Bayıldım. Umarım alabiliriz. Yanımda arkadaşlarım var. Discord arkadaşlarım. Eğer siz de böyle videolara katılmak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Discord linki açıklamalar kısmında. Haydi başlayalım. Şeyle mi ilgili? Luna Park falan Cadılar Bayramı ile ilgili değil mi?
İzleyelim abi.
İzleyelim mi? Atladım ben direkt.
Ben de atladım.
Ben de bilmiyorsunuzdur diye.
Ben daha girmedim.
Karnaval. Aynen Luna Park'a giriyoruz.
Murat abi siz şimdi burada bekleyeceksiniz.
Bek.
Ne yapacaksınız biliyor musun? Dur. Kerim ölürsün oraya gidersen. Gel gel gel.
Neredesin?
3 can hakkımız var zaten.
Dur lan beni bekleyin.
Bunda can mı var?
Kerim 3 can hakkımız var.
İçeri yapıyorum.
Kerim ne yapacağım biliyor musun? Burada palyaço dolaşacak. Sen sürekli üstüne çekeceksin. Buraya gelemiyor.
Bu nasıl geçiyoruz ya? Ha yüklüyor.
Sen sürekli böyle üstüne çekeceksin.
Tamam skip.
Tamam mı Kerim? O iş senden.
Biz ne yapacağız o şey?
Üstünüze çek. Ya, üstünüze çekeceksiniz abi. Buraya böyle gelip üstünüze gelecek. Buradan buraya gelecek.
Selamünaleyküm.
Hepimize ayrı mı geliyor da?
Aa.
Ne?
Lan.
Ya abi geliyorsunuz siz şimdi. 3 can hakkı var, sıkıntı.
Yartı nerede?
Ha, palyaço nerede?
Tamam, tam da, daha doğmadı. Ben şimdi gidince doğacak. Kerem anladın mı sen ne yapacağını?
Anladım. Çekeceğim sürekli buraya.
Evet tamam.
Ben ne yapacağım?
Utkan, sen de çeksen geleceğim ben de.
Oo geleyim hadi gel.
O da biz burada çekelim çekelim.
Şimdi bak.
Abi herkes bitmiş ya. Herkese bak. Aha.
Abi
Guest? Oh
Allah.
Aa
Herkese farklı.
my!
geliyor bak.
I wasn't expecting some guests.
Allah. Bu ne lan? Bayağı da korkunç yapmışlar.
This is wonderful.
Bak abi bana benziyor ya.
I haven't had human flesh, I mean human
bana benziyor.
Oğlum bayağı güzel yapmışlar lan.
guests, in ages.
Evet bayağı.
Let's have some fun.
Bu
Helal olsun.
How about a little game of tag?
Halil mi yoksa?
<laughs>
<laughs> I'll be it the entire time while you all do your best to run.
Ne anlatıyorum
<laughs>
Çeneni kapa.
ben ya? Tamam geç ya.
Ya vallahi ya. Çeneni bir kapa ya. Bunun sesi biraz çok. Şunun biraz.
Tamam anladım bizi yıkacaksın da.
Utkan bak. Utkan şundan 7 tanesini açacağız. Üstüne çeksene canavar. Üstüne çekip başlangıça koş.
Murat abi çek kaç içeri kaç.
Hani nerede de?
Kaç.
Geliyor mu? Ha geliyor lan.
Abi üstüne çekince söyleyin abi.
Gel koçum gel. Çektik. Kapıya kadar
Tamam.
Burada var.
geldi. Gitti.
Aa geliyor lan buraya.
Oğlum buraya geliyor ya.
Gelmiyor gelmiyor.
Gelemiyor abi, orada kalıyor.
Alo.
Burada yok gel.
Selamünaleyküm. Ha geliyor lan.
Gel oğlum gel.
Lan.
Oğlum.
Salak ya.
Bana
Gitti de adam. <laughs>
Berkay burada burada.
Berkay çekiyorum.
Ben gitmiyorum.
Gel yavrum gel. Gel aslanım. Gel aslanım. Şşt.
Tabii
Murat abi
Ben bitirdim.
görmesi lazım.
oyunda bak var ama bunun içinde nasıl geçiyor ya?
Eleman. Oğlum beni iplemiyor.
Abi beni
Görmesi lazım.
O sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor Atom.
kovalayacak. Gel.
Gel gel oğlum bana gel.
Ölürsün iki canın.
Abi bu hızımıza yetişemiyor ki. Bundan daha hızlı.
O zaman niye?
Daha dur bak şurada.
Ne arıyorsun şimdi sen?
Allah palyaço.
Stamina bitiyor ya Murat abi.
Sen ne arıyorsun?
Murat abi bak şu kutulardan 7 tanesini açacağım.
Tamam gel gel gitme boş ver.
3 tanesini açtım. 4
Ha orada şey
Murat
oldu şimdi.
yazıyordu.
abi bak gel gel bak.
Canavarın çıktığı yerde yazıyordu. 7 tane diyordu.
Evet.
Aa bug'a
Evet.
Ha 7 dedi.
girdi herhalde.
Yok ortalıkta bu.
Dur bir de.
Bu, evet bug'a girdi bug'a. Vallahi bug'a girdi.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Yo yo gelmiyor.
Yok yok bug'a girdi. Vallahi bug'a girdi.
Kamera animasyona girdi.
Yine de dikkatli olun.
Murat abi 10. oynayışım ilk defa böyle bir şey gördüm.
Oğlum benim şansım var. Benim bak başta dediydi bot yazıyor diyordu. Benim bot olduğunu.
Son bir tane kaldı.
Bot olarak gördüyse olabilir bak.
Oğlum.
Son bir tane kaldı, onu da açıyorum. İnşallah gelmez diyorum. Tamam bitti.
Allah. Bitti mi?
Abi şimdi bundan sonraki çok zor. Oyun ben şu ana kadar Mimi'ye gelmiş en zor şey. Şimdi gelecek.
Allah Allah.
Yemin et.
Vallahi of, çok zor.
Bakalım.
Nasıl abi öldürecek mi?
Aa sihirbaz.
Hello, friends! Welcome to the greatest show of all time!
Ya çok konuşuyor Murat abi.
For our first and final act, we will be
Tırnaklara bak, terbiyesiz
Tamam
playing a little game called
şey.
tamam tamam.
Hide and Seek. On the count of three, you all hide.
Daha yememiş hiç.
And don't let me.
Hı.
Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz?
One.
6 tane kart var. Onları bulup şifreli kapıyı açacağız. Ama işte şey var, canavar var.
Ama ne yapacağız? Canavar burada mı? Biz kaçacağız mı? Ne yapacağız?
Yok, yok.
Saklanacak yer var mı?
Ben size anlatacağım. Gelsenize benimle. Siz neredesiniz?
Bilmiyorum.
Dördün.
Gerek mi?
Gel gel Utkan gel. Gördün sen beni. Heh, gelin.
Heh.
Buralarda bir şey var mı? Stamina var.
Yok yok. Buralarda bir şey yok. Bir dakika abi. Şurada bir tane kart olması lazım. Var mı? Ha, çok yok. Neyse. Şimdi Kerim ne yapacağım biliyor musun sen? Gel buraya.
Ne yapacağım?
Tamam.
Sen sürekli burada duracaksın. Canavar oradan gel zaman seni görmesini bekleyeceksin. Görünce buraya geleceksin. Böyle yapacaksın, tamam mı? Sen sürekli bunu yapacaksın.
Buraya gelemiyor mu?
Canavar gördün. Yok gelemiyor. Murat abi, Utkan gelin siz. Kerim sen orada dur. Şimdi başlamaya gerek yok.
Nerede? Tamam.
Gelin abi. Siz de aha burada
Ha, başka kapı da var. Başka kapı. Ha büyük büyük iskambil kağıtlarından bulacağız ha?
evet 3 numara 4.
Geliyor.
Tamam
Ha
Geldi, sola gitti, sola gitti.
sen
oğlum bir yere yazın o zaman bunu.
Sola gitti. Ha geliyor.
yazdım chat'e. Şimdi burada Utkan veya Murat abi burada sürekli durup aynısını burada yapacak.
Berkay bana geliyor.
Kerim'in yaptığını.
Berkay geliyor.
Oğlum, gelemiyor oraya, gelemiyor. Allah Allah.
Ha, dönüyor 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 dönüyor.
Ya bak gelemiyor dedim.
Yap.
Utkan sen yapacak mı? Sürekli gelip burada canavar geriye kaçacaksın.
Nere?
Sürekli böyle yapacaksın.
Başka kapı var mı? Başka kapı var mı?
Yok bak yok. İşte biriniz benimle gelecek mi?
İki. Tamam ben geliyorum, hadi gel.
Utkan yapacak mı?
Aa sen git Murat abi.
Utkan yapacak mı? Utkan yapmaz ki abi.
Utkan'ın bir canı eksik zaten.
Tamam Murat abi sen ben yap. Utkan yap bak hareket.
Geliyor bana doğru.
Ben ne yapacağım lan?
Buraya bekle. Can.
Öyle mi?
Üstüne çekeceksin ya, üstüne çekeceksin.
Bak.
Orada dur, kapıda dur.
Benim buradaydı.
Buraya gelemiyor.
Tamam.
Bak buraya gelemiyor. Perdeyi geçince gelemiyor.
Bak buraya gelemiyormuş.
Tamam.
Tamam hadi.
Gel, gel abi.
Bu kutsal görev senin aslanım, yürü.
Gel abi masanın altına gel. Aa geliyor geliyor abi. Masanın altına gir gir gir.
Lan ne?
Tamam tamam sıkıntı yok.
Masanın altında bir şey yapamam.
Buralarda yok.
Ha, iyi o zaman. Oğlum heyecanlandırma. Abo, aha orada lan.
Kerim yanına gelince söylesene.
Hop.
Kerim yanına gelince söyle.
Aa, kayboldu.
Aa, söylerim.
Işınlanıyor işte. Şu an burada. Utkan üstüne çeksene şunu bir ya. Bak seni tam yerinde. Bir iki shift mist bas. Aa geliyor Murat abi.
Aa
Aha geldi.
Vallahi bizde.
geliyor tamam. Bana geliyor.
Geldi. Ama işte geri dönecek ya Murat abi şimdi buradan. Öldürür. Bekleyeceğiz biraz.
Aa bokta kaldı lan burada. Aa yok gidiyor.
Işınlanacak.
Işınlandı.
Şu an Kerim'e gelmesi lazım.
Oh.
Kerim gelince söyle.
Yok bende yok.
Daha orada dumanlar çıkıyor.
Ben gelince söyle.
Aa. Oğlum biz bu alt kaç 5 kart mı kaldı?
Orada. Evet.
Zor bulacağız vallahi.
Kolay Murat abi. İkisi aşağıda zaten. Şimdi biter.
Bir de aç.
Yine Utkan'a gidiyor. Dur gel abi. Utkan gidiyor mu sana?
Şu an burada mal gibi bana bakıyor.
Bende yok şu an.
Abi biraz hızlı söyle de gidelim.
Işınlandı.
Aa Kerim sana geliyor. Kerim seni gördüğü zaman söyle.
Yok ben.
Gördüğü zaman söyle.
Bende yok.
Ne yapıyor ya?
Aa, geliyor yine.
Yok yok Kerim'e gidecek.
Böyle bir şey.
Geldi mi Kerim? Oğlum hala burada baksana.
Gelmiyor.
Salmıyor ya.
Yok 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 şimdi çalacak. Gelecek şimdi Kerim dur.
O ne lan?
Berkay bugün gelirim.
Koş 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 koş.
Orada bekleyebilirim.
Burada burada gidiyor gidiyor. Burada hadi gitti.
Tamam. Hızlıca bakalım. 4K, 4K, 4K aklında.
Dur nereye gittin?
4 papa. Gel Murat abi gel gel. Çabuk. Geliyor.
Gel.
Koş, koş Murat abi.
Geldim.
Koş tamam. Tamam onu da
Oy var ya, oy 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 oy. Şimdi yaz.
Tamam. Şimdi buradan
Gel koçum gel.
Oh.
şimdi o yukarı çıkacağız.
Bayağı stresliydi. Nereye gittin lan?
Harbi Murat.
Nereye gittin?
Işınlandı diyecektim evet ışınlandı.
Ha.
Utkan ışınlandı mı?
Evet.
Bende yok.
Tamam Murat abi gel. Şimdi Kerim yanına gideceğiz. Utkan şimdi önemli yer sende.
Kaldı 3 tane mi?
Bekleyeyim hala burada.
Yok 4 tane. Aşağıda zaten abi. Şimdi şurada 2 tane daha bulacağız.
Buyurun. Buyurun buyurun.
Utkan geldiği zaman sen söyle.
Efendim içeride palyaço öldürebilirsiniz.
Ne?
Utkan sana geldiği zaman söyle.
Tabii böyle güvenli bir korku evi yok, haberin olsun, girebilirsin.
Tamam.
<laughs> Aynen.
Ben bak onayını veriyorum. Ben hep buradayım. Beni bulursun. Bir sorun yok.
Yani her zaman buradayım, hiçbir yere kıpırdamıyorum de.
Sen burada.
Evet abi.
Utkan geldi mi sana?
Yok.
Abi.
Neredesin lan?
Aa geldi. Geldi geldi gidin.
Geldi. Murat abi koş, Murat abi koş.
Koş koş koş.
Koştum.
Şuradan gelecek. Gel gel Murat abi. Şurada hızlıca bakalım var mı?
Gidiyor. Gidiyor şu an.
Burada masa var.
Yok burada.
Masa var.
Ha buraya gel.
Girin.
Masanın altına gireriz.
Benim soluma gitti, evet sola gitti.
Burada.
Sen burada durma. Ben bakacağım hızlıca.
Tamam, ben gelirse söylerim.
Gelecek ya. Kerem orada üstüne çeker misin?
Hayır.
Gelirse.
Şu an yok.
Ben
Gelirse çekerim.
Ha, bu geçti, karşıdan karşıya geçti.
ölsem de bir şey olmaz ben.
Dikkat et.
Aa öleceğim. Öleceğim de önemli değil. Tamam. 2 tane daha bul. 2 6.
3 mü oldu?
Evet yazdım chat'e.
Çete bir bak. Aa, karşımdan geçiyor.
Aa, burada burada burada. Geçti benim önümden.
Karşı.
Geçti.
Neyse önemli değil.
Şey Utkan'a geçeye Kerim'e gitti.
Çekiyorum üstüme, üstüme çekiyorum.
Kerem.
Üstüme çekiyorum abi ben.
Kerim de hala.
Şimdi Murat abi sen orada hala duruyor musun?
Kaybol.
Işınlandı.
Evet.
Işınlandı, ışınlandı.
Şimdi bir dakika bakmadığımız bir yer var mı onu düşünüyorum. Orada yok, orada yok, orada.
Erkan koşla gitti, o ışınlandı, koş. Buz oldu.
Oğlum giremedim lan.
Geliyor bana Murat abi.
Gel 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 gel. Geliyor
Bana
Alsana bak.
geliyor, arkanda arkanda.
geldi ha.
Gel oğlum.
Gel aslanım, gel
Tamam.
Gelmiyor.
gel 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 gel.
Şimdi ne yapacağız Murat abi biliyor musun? Utkan'a gittiği zaman dur şimdi. Kerem'e değil de Utkan'a gitmesi lazım.
Bana geliyor bana.
Tamam, gel abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Gel gel Murat abi gel koş koş koş.
Koştum.
Çabuk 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 çabuk.
Bana geldi, gidiyor şu an.
Arkandayım.
Yok.
Allah!
Işınlandı.
Oo şimdi aldım abi.
Işınlandı.
Çıkmış.
Lan ben tek kaldım lan. Nereye gideceğim lan? Şurada karşıda masa var. Masa var.
Yaşıyor mu Murat abi?
Lan hayır, yakaladı ya.
Neyse tamam gel.
Abi jumpscare nasıl?
He?
Bana geliyor. Bana geliyor.
Tamam gel. Oğlum benim el fenerim ne oldu? Bir dakika.
Beni
Neredesin?
İşte Murat aşağı indiğim zaman bitecek.
çok gerçekçi yapmışlar lan. Duvardaki lekelere falan bak.
Işınlandı.
Burada değil lan.
Ya Murat abi diğer yere gel. Kerem'in yanına gel.
Tamam tamam. Git sen bul, ben başka riske girmem.
<laughs> Canı iki mi?
Canım 2.
Utkan sana gelince söyler misin?
Tamam.
Erkan o bende yok la. O kaçıncı chapter'lı?
Bu gitti. Murat abi zaten.
Oğlum bu ne lan?
Ağzından salya akıyor.
Ben de benimkinin ezikliğine baksana. Mum var elimde.
Abi bizimkilere bak, kelleler.
Utkan sen gelince de ben koşuyorum.
Tabii aldığımız kelleleri koyuyoruz biz.
Var mı lan başka?
Abi şimdi Utkan Kerem gelsene sen buraya çekme boşuna.
Mumdan mı?
Utkan'a gitsin direkt.
Ha.
İzliyorum ben biraz şunu.
<laughs> Gez. Map'i dolaş.
Çok sıkıldım oğlum orada ya.
İstiyorsan Utkan yanına git. Oğlum sen de gel istiyorsan benimle. 3 canım var zaten.
Geliyorum. Benim canım full.
Aynen.
Murat abi sen kal burada, ben gideyim belki.
Tamam, ben buradayım. Gel.
Bana geldi bir türlü.
Gel.
Utkan geldi mi Utkan?
Gel aslanım.
Yo.
Neredesin?
Abi Utkan gelmiyor ki. Şimdi şuradan çıkacak. Şuradan
Belki abi bir kontrol edeyim. 3 canım var. Bir bakayım mı?
Tamam hadi git bak.
Geliyor.
Artık iki can.
Geliyor.
Geliyor, geliyor. Koş koş.
Boş ver.
Tamam. Gel aslanım gel. Seni bekliyorum gel.
Gitti.
Allah'ım burada değil.
Gitti gitti.
Kerim koş, Kerim koş. Hiçbir şeye bakmadan koşacağız şimdi.
Koşuyor.
Çünkü bize gelecek. Beni takip et Kerim. Gir, gir şuraya girmemiz lazım. Tamam. Geliyor mu? Gelmiyor.
Yok, burada da yok.
Murat abi sana veya Utkan sana gelince söyle.
Tamam.
Ok.
Kutsal görev bende. Aa, bende. Bende geliyor. Gel koçum.
Koş.
Gel. Gel aslanım gel. Gel aslanım.
5 5 tamam.
Aa, geri gitti. Kayboldu.
5 6 gel gel Kerim gel gel gel. 5 6 tamam.
Geldim.
Bir taneyi kaçırdık ya. O da diğer taraftandır. Utkan sana gelince söyle. Birazdan sana gelir.
Tamam.
Neredesin Cenever?
1 ile 6 numara yok.
Fotoğraflarını çekiyoruz mu burada?
Hiç gelse çekeceğim de yok ki. Anam.
Benim
Chat'tekilerin.
Aa, geliyor, bana geliyor.
Kerim sen Kerim gel Kerim sen ne yapacaksın biliyor musun şimdi?
Gel.
Gel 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 gel.
Gel. Ben de. Hala bende.
Bak dolaba git.
Ve geri dönüyor. Aa, kayboldu.
Merdivenden inince söyle.
Kayboldu, haberiniz olsun.
Sana merdivene inince söyle tamam mı? Dolaba gir.
Hangi dolap burada durayım mı?
Dolaba gir gir içine gir.
Hangi dolap?
Oğlum yanında dolap var ya.
Dolap, masa bir şey bulursan gir.
Oradan indiği anda söyle bana.
Ben girdim.
Gel aslanım hadi. Hadi bekliyorum seni. Al. Mum yaktım senin için.
2 6.
Ha, geliyor gel. Ulan çağırdım geldi lan.
<laughs>
Karşımda. Hala karşımda.
Tamam burada bitti.
Gitti.
Şimdi ne oldu?
Kaç temiz bura.
Kayboldu.
Geldiği zaman söyle sana, bize gelecek büyük ihtimalle. Hatta geliyor değil mi?
Yok şu an yok benim önümde.
3 4.
Hadi aslanım gel koçum, ben buradayım işte bak. Ötekinlerle uğraşma. Utkan sana gelmiyor herhalde hiç.
Gelmiyor.
Bu kadar rahat ya.
Utkan bence korktuğundan da.
Ne rahat oğlum. Elim terledi 2 saattir ya.
Hadi aslanım gel. Gel.
Shift'ten çekiyor beni. Ne?
Gel. Gel aslanım. Ha, geldi. Geldi geldi geldi. Gel lan. Gel tamam tamam gel.
Tamam.
Gel lan gel.
Biraz benim işim uzun da abi. Çünkü random sağlıyorum.
Karşımda.
Birini bulamadım.
Durun. Ya oğlum gel. Gel. Hadi gel artık oğlum ya.
Gel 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 gel.
Özledim bak.
Ya tut.
Ha bura temiz ya.
Özledim bak sen neredesin ya?
Gelmiyor. Oğlum bize de gelmiyor. Ne yaptı? Buga mı girdi?
Yo, burada burada. Şimdi şeye doğru koridordan düz gidiyor. Ha, geliyor bana doğru. Gel Hasan.
Abi,
Gel. Gel koçum. Gel baba gel.
olabilir.
Ben de.
Bana gelmesi lazım.
Oha oha, kapıya kadar geldi. Kapıda bende gidiyor. Kayboluyor, kayboldu. Sizden birine gelmiş olabilir.
Yok. Bu da değil abi. Acaba hangisi?
Hadi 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 hadi. Ha, geldi bana yine. Yine geldi. Oo boyuna geliyorsun ha. İyi alıştın aslanım.
Hakan sen ne yapıyorsun bu ara?
Ben de.
Oğlum kod yazıyorum da işte. 3 neydi? 4.
Yine gitti, kayboldu, toz oldu.
Tamam.
Bana hiç gelmiyor ya. Ben burada sıkılıyorum.
Oğlum niye gelmiyor buraya? Allah Allah.
Oğlum benim burayı yalama etti. Sürekli gelip geçip vuruyor.
Abi ben de burada
Ama ben bayağı
Gelmiyor.
kolu kolu.
Murat abi çok sevdi.
içeri giriyorum ama.
Murat abi bütün canavarlar seni çok seviyor.
Aynen. Zaten böyleleri seversin. Hiç hayırlısı sevmez.
Abi be.
Bravo.
Aa geldi lan. Allah Allah Allah, geldi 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 geldi.
Öyle de işte. Tam 6 değil ki.
Ben de hala karşımda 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 gitti.
5 nasıl?
Allah.
6 5.
Arkadaşlar bize küsmüş herhalde bu.
Allah'ım. Abi ben rahatım. Kafama takmam. Ya yukarıda bir tane kod kaldı ya. Onu bulabilecek var mı?
Yukarıda değil, bizim katta mı?
Yok.
Evet. Murat abi sen bir baksana oralara. Sen öğrendin.
Daha şimdi yeni gitti yalnız ya. Şimdi gelir eli kulağında.
6 4.
Gel koçum hadi.
Ya ben çıkayım mı buradan? Yok da bu.
Oğlum yani gelirse sıkıntı. Şöyle deneyeceğiz. Bak şimdi bitecek inşallah. Abi, kod yok yani.
Hadi lan hadi lan.
Tamam. Sallaya sallaya bulmaya çalışıyorum.
Ha geldi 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 geldi.
Tamam, iki oldu.
Utkan bir kere boşa öldü, onun iki canı var. Oyunun başında böyle çıkarttı kafasını. Lan sende yok mu hiç?
Şimdi.
Ney?
Bu işte paylaş.
Yok. Gelmiyor. Küstüm ben ona.
Bana gel. Ya da gelmiyor, ben de küstüm.
Abi bir, Kerim bir çık bak ya sen yukarı. Neyse. Geliyor geliyor.
Aa şükür geldi sonunda, gel gel.
Bana gelmiş.
O zaten çıkmaz.
Ana beni yakaladı la.
Oğlum Utkan mal mısın ya? <laughs> Nasıl ölmeyi becerdin oğlum?
Nasıl yakaladın oğlum seni orada?
<laughs>
Şuradan bir geçsin, ben de çıkacağım.
Murat abi sen baksana.
Bir şey niye böyle?
Nasıl öldün oğlum orada?
Tam Murat abi şöyle yapacağız. Sana geldiği zaman söylesen. Benim yukarı çıkmam lazım. Bir tane kod eksik şu.
Ben şimdi o kapıda değilim. İçeriye girdim, o aynanın altına geçtim.
Berkay ben çıkayım mı buradan? Aa burada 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 geliyor geliyor geliyor.
Allah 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 Allah.
Geldi.
Tam geldi. Bak var ya çıksaymışsın. Abi bir tane kod yok ya.
Gidiyor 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 geri gidiyor geldiği yerden.
Ama.
Yukarı çıktı.
Aa, bir tane buldum. Bir tane buldum burada.
Neden?
Yukarı çıktı bak.
Ölebilirim.
Kod söyle.
2 6 yazıyor.
Kod 2 6.
2 6 yazıyor.
Ama bulduk ama abi işte. Bulmadığımız bir tane var. Kerem yukarı çıksan.
Allah.
Ben yukarı mı?
Kerem gel. Yavaştan yukarı çık, sağa sola bak.
Girdim. Dur.
Geliyor mu?
Şu an bende.
Yok.
Benim dibim.
Aa bulduk bulduk. Buldum bak. Kerim'in iyinin. Dolaba geç, dolaba geç, dolaba geç. 2 5. Var ya iyi ki çıkmışız ha.
Sana geldim Berkay. Ben senin yanına geldim.
Bir dakika 2 numara 5 nasıl oluyor ya?
2 numara 6'ydı.
E ben neyi gördüm o zaman? Ha 5 numara 2 ya. Tamam bu. Şu ilki yanlış. Random sallıyor şimdi. Ya Kerim oraya gitsene. Dolaba git Kerim.
Sakin.
Sakin dostum.
Şimdi
Bende
Burada
geliyor bak.
de.
burada geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Geliyor geliyor. Bak işte bak.
Gidiyor geri gidiyor. Geliyor geri.
Tamam abi şimdi bitecek.
Hadi bitsin gari ya.
Bitecek bitecek. Bura çok zor işte ya. İnanılmaz zor.
Bir tane daha mı var lan?
Berkay bir saniye geç girseydim dolaba ölmüştüm.
Bir tane daha var. Boss. Kerim yukarı çıktığı zaman söyler misin?
Bundan sonrakinde zor mu kolay mı?
Toz oldu. Toz oldu.
Yok, çok basit.
Toz oldu. Toz oldu.
Zaten abi sizin çok canınız var, ölmez. Mesela Kerim 3 kere ölmez.
Hayır, kayboldu kayboldu. Aa geldi geldi geri geldi gitti.
Hala burada oğlum.
Ne yapıyor oğlum bu?
Utkan sen ne yapıyorsun?
Işınlanıyor geri geliyor.
Utkan'ın bir canı kaldı ya. Korkuyor şu anda.
Aman aman Utkan'ı ellemeyin.
Geldi geri.
Bir şey demeyin ona. Ölüyor zaten. Kafa atıyor gidiyor canavara.
<laughs> Çıktı mı Kerim?
Berkay.
He.
Kafayı yedi oğlum bu. Bir ışınlanıyor bir geri geliyor.
Adam buraya takıldı. Tam da bitiyordu ya.
Geliyor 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 geliyor. Merdivenden çıkıyor ama çıktı çıktı.
Çıktı. İndi anda söyle.
Ha.
Abi.
Oğlum merdiven bile nerede hiç görmedik ya.
Sen görmediysen nerede öldün? Aa geliyor geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Masanın başında.
Abi,
Geliyor.
Aha.
taktı buraya. Şu anda. Senin şu üçe bir yer yapman lazım.
Gidiyor gidiyor. Gitmiyor geliyor geliyor.
Eski yerine gitsene Murat abi sen.
Tamam bekle.
Zaten canavar burada.
Baktı bize.
Gidiyorum.
Birazdan 30 saniye buraya gelmezse gitti mi?
Geri gidiyor Berkay. Gitti gitti gitti.
Merdivenden çıktı mı?
Gitti çıktı.
Daha ben geziniyorum ya, ondan beni özlemiştir.
Tamam.
Gel koçum, geldim. Gel. Gel hadi aslanım gel.
Abi bak.
Neredesin? Gel oğlum gel. Hadi aslanım. Neredesin? Göster bakalım güzel. Anam. Ulan Utkan geliyor, kaç lan kaç. Ha.
Bitti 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 bitti.
Bitti.
Abi şu bıçağı alın, hızlıca bıçağı alın. Herkes bıçağı alsın hızlı hızlı hızlı.
Ne alalım?
Sonra benim yanıma gelin. Abi yanında bıçak var.
Çak.
Benim yanıma gel.
Elimize mi alalım?
Sen neredesin?
Evet, elinize alın. Gel.
Sen neredesin?
Gel abi. Gel Utkan, sen de gel. Şimdi kırmızı yerlerden kaçın
Allah'ıma keserim ha.
Keserim.
abi. Yerlerde kırmızılıklar olacak, oradan kaçacağız.
Oğlum bu kılıcı nasıl alacağız?
Dur abi. Bir bas. Bir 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 bir. Ahmet abi göz tarıyor.
Ne?
Göze tarıyor. Göze tarıyor.
Oğlum ne yapacağım?
Lazerden kaç. Kaç lazerden abi?
İşte göz arası alıyor bizi burada.
Kılıcı kime atacağız? Utkan'a atalım.
Aa, aa, aa. Tamam. Abi gel gel gel.
Altını açmış oğlum bu, ne gözü?
Gel, gel.
Oğlum ayaklarının altına nasıl bakıyor? Oğlum şeye benzemiş. Squid Game'e benzetmişler.
Kıracak şimdi.
Bak abi şimdi birazdan hasar vereceğiz sonra.
Kıracak şimdi tepemize.
Şimdi bu saldırsın da. Tamam şimdi abi kolu inecek. Bakalım vuruluyor mu? Gel abi gel.
Nereye lan?
Kola. Her kola indiğinde vuracağız abi. Gitti kol, gitti kol, gitti kol, gitti kol, gitti.
Kaç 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 kaç.
Bir de orada çok beklemeyin.
Ha canı bayağı gitti lan. Ha bir daha geldi gol. Atıyoruz mu?
Yok abi vuramıyorum ha. Ben gittiğim zaman siz de gelin benimle beraber.
Tamam.
Şimdi burada vurabiliriz büyük ihtimalle. Bakacağım. Bakayım. Vurulmuyor.
Oğlum kafana atarım bıçağı, bak bak. Kafana atarım. Vallahi dişlerini dökerim ha. Geliyor geliyor. Sık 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 sık.
Vuruluyor, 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 vuruluyor.
Vur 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 vur.
Gel. Abi hepimiz birden vuralım, hızlı ölsün. Yoksa çok bekleyeceğiz. Sen,
Oğlum daha acı.
sen neredesin?
Furkan oturuyor abi burada ya. Çömdü burada Furkan.
Uzaktan da atıyor bıçağı.
Utkan, Utkan, gel.
Uzaktan atmıyor mu?
Çok uzun sürer Utkan, çok uzun sürer. Gel vur. Öl, vuramıyorsun.
Gitti.
Vuramıyorsun.
Kaç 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 kaç. Ben uzaktan vuruyor sanıyorum ha.
Canı çok. Benim canım gitmiş biraz ya.
Yok abi vuramıyorsun. Aha. Gel gel Murat abi gel.
Oğlum.
Gel gel.
Oğlum. Kesin lan, kes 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 kes.
Vurmuyor.
Ha gitti.
Vuramıyormuş.
Kaç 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 kaç.
Yaptı.
Murat abi kaç sen? Şimdi vurabilmemiz lazım.
Oğlum göremiyorum.
Şimdi vuruluyor. Şimdi vuruluyor. Şimdi vuruluyor. Gel gel hepiniz gelin.
Vurun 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 vurun.
Ama gidiyor canım, gidiyor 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 gidiyor.
Gel, gel, gel.
Vur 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 vur.
Ha, iyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk.
Kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Bu kadro belki orada patlar ha.
İkili Berkay kafanı.
Buna gelmiyor.
Bir daha bekliyoruz. İnşallah lazer atmaz.
Ha geliyor.
Lazer çok sıkı.
Vur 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 vur.
Vurulabilir. Vuruluyor.
Vur vur vur. Oo, yarıya indirdik,
Vuruluyor.
Bitti bitti.
yarıya indirdik.
Vuruluyor.
Baya baya indirdik.
Yarın. Tamam.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Bak bundan sonra bitiyor mu?
Abi zaten Utkan rahat olmasın. Çünkü bir canavar.
Kanka bunun Nightmare'i var mı lan?
Ne oldu lan? Ha.
Abi şimdi buraları şeyler yapacak. Bura basit ya. Böyle bekleyeceğiz. Üstümüze gelirse kaçın. Kırmızılık gelirse üstümüze gelirse.
Ortada bekleyecek kadar mal değiliz yani.
Ha, gitti zaten.
Taktiği burada bekliyor. Abi buraya çok bir tek lazerle vurabiliyor buraya herhalde. Şimdi ne yapacak? İnşallah lazer atmaz.
Ha geliyor.
Tamam. Şu an vurabiliriz belki. Bakalım hızlıca. Vuruluyor, vuruluyor olması lazım. Gelin abi gelin.
Vur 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 vur.
Ha, gidiyor gidiyor.
Yarıdan aşağı indi. Oho vur vur vur. Kaçma oğlum, kaçma kaçma kaçma. Çeyrek kalsın yeter.
Tamam.
Ha.
İki taneye gider.
Aynen iki kere gider. Ne oluyor?
Abi, abi lazer.
Aha.
Sıkıntı sıkıntı. Lazerden kaçın. Oo.
Allah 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 kaç. Oğlum canı iyi sağlam indiriyor ha.
Böyle yapıyor. Abi no, hayır, insan.
Kırmızı ufacık kaldı.
Kemal sen 3 canın yok mu oğlum? Sen neyden korkuyorsun?
Evet. Ben rahatım.
Oy. Evet abi Kerim sabaha kadar öldür.
Sabaha kadar oynarım burada.
Utkan. Yani Utkan ölmüş.
Utkan ölmesin. Utkan'ın bir canı kaldı.
Yani Utkan. Ama
Berkay'ın da bir canı var.
Hadi aslanım bir şey.
Berkay'ın da bir canı var.
senin de 2 var abi. Bakayım abi şu anda vurabiliriz ben büyük ihtimalle. Gelin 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 gelin.
Ha. Hadi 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 vur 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 vur. Bu sefer az bir şey kalırsa ya indir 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 indir.
Vurur.
Bir dahakine bitsin.
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Son bir son bir.
Bir dahakine bitsin.
Son bir.
Aynen son bir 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 bir. Oo bu halde bile biteceğiz. Kaç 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 kaç.
Abi son 2 dolar.
Bitti artık son el.
Ne kadar? Tamam. Tamam bakalım vurdurtmayacak %95. Ben gidip bakıyorum ama.
Vur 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 vur. Anam karşı.
Vurdurtmuyor.
Kaç kaç kaç. Yo şimdi de vurmayacak.
Vurdurtacak mı? Hayır vurdurtmayacak.
Ha vurdurtacak. Gel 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 vurdurtacak.
Konuşalım.
Hadi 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 bitiriyoruz bitiriyoruz.
Tamam öldür.
Haydi hadi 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 hadi.
Bitti.
Abanın abanın.
Aha çıldırdı, kaç kaç. Kaç kaç bir şey oldu.
Aa öldü.
Nereye gitti la?
Bir aşağı bir anda.
Allah rahmet eylesin. İyi.
Bitirdik mi?
Mart abi ben Nightmare yapmış oldum.
Niye?
Ölmeden.
Hayır. Nightmare.
Ölmeden.
Ha doğru vallahi Kerim Nightmare yapmış oldu. Hiç ölmedi ya. Burada abi Nightmare.
Aynı mı?